Heyecan dorukta. Milli Piyango yılbaşı çekilişi için geri sayıma başlandı. Büyük ikramiye tam 100 milyon lira. Kime çıkar bilinmez ama Trabzon'da hayaller birbirinden farklı.
Yılbaşı bileti aldım. İnşallah çıkarsa ilk işim Almanya'ya gideceğim. 25 senedir görmediğim bir kişiyi görmek istiyorum. İnşallah da görürüm. Benim zaten akrabam çok. Bir de demek o çıksa bana Trabzon benim hep akrabam olacak herhalde. Öyle gibime geliyor. Aslında bu biletin bana çıkmasına da aslında gerek yok. Çünkü benim babam zaten trilyoner ama kesenin ağzını açmıyor.
Sadece şu anda 2020'de 2020 yılından sağlıklı çıkmayı düşünüyoruz. 2021'de inşallah hiçbir şekilde geçtiğimiz yılı bize aratmasın.
Piyango bileti aldım. Çok mutluyum. İnşallah bana çıkacak. Dünya turuna çıkacağım. <laughs> Benden mutlusu yok şu anda. Benim olacak. <laughs>
Zeki abi, kasko sigorta yeri var mı? Yani para
Şu anda en güzel şey umut olmak. İnsanlar umut olmak. Çünkü ona ihtiyaç var. Ekmek, iş, aş mücadelesi veriyor insanlar. Ama bir taraftan da hayatta kalabilme, nefes alabilme, sağlıklı olabilme mücadelesi veriyor. Ben çok büyük param olsa gerçekten bir tek şey isterim. Umut olmak isterim. Aşıyla umut olmak isterim. Sevgiyle umut olmak isterim. Tedaviyle umut olmak isterim. İnsanlığa hizmet etmek isterim.
Sokaktaki çocuklara bakacağım. İlk önceliğim onlardır yani. Başka kimse yok. Yani onlar biliyorsunuz, siz de görüyorsunuz yani. İlk işim onlarla yani.
Vallahi önce özel ihtiyaçlarımı gidereceğim. Sonra etrafımdaki yakın dostlara falan bakacağım. Yani büyük ikramiye. O kadar yüksekte gözümüz yok ya. <laughs>